Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Çubukçu. Bu videoda sizlere yine bir koşullu biçimlendirme, İngilizce kullanımlarıyla arkadaşlar conditional formatting. Ee, onunla bakım günleri, makine bakım günlerini yani tarih bazlı e, bir kontrol işlemi yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bunlar tipik çözümler, tipik uygulamalar. Muhtemelen e, sizlerden gelen e, geri bildirimlerle ya da önerilerle, sorularla şekillenmiş. Çok sayıda var tabi. İleri videolarımızı izlerseniz onlarca bu tür çözümleri görebilirsiniz ee, arkadaşlar. Şimdi şöyle makinaların bakım günleri var. Ee, şimdi burada şöyle bir şey yazalım. Mesela on gün gecikenleri, hani e, bugünü bir kere bir bulacağız. Bugüne göre on gün gecikenleri, on gün yaklaşanları insanları mavi yapsın. Bir tane yine hasta bakım, hasta takip diye benzer videomuz var. Bunda belki bunda bir iki ufak tefek şey daha farklı yaparız diye arkadaşlar koydum. on gün yaklaşanları mavi göstersin. Ee, on günden gecikenleri, eski olanları kırmızı olacak şekilde gösterecek. Tamam. Ee, bir de arkadaşlar ne yapsın? Çarpı olanları şöyle yapayım. Çarpı olanları e, çarpı ile renkleri kaldır diyelim. Kaldır. Evet. Şimdi fonksiyonlarımız, bununla ilgili kullanacağımız bugün fonksiyonu arkadaşlar, İngilizcesi today. Yine aynı şekilde bir sağdakine bak ee, arkadaşlar olacak şekilde kaydır fonksiyonumuz. Evet. Ee, İngilizcesi offset. Arkadaşlar başka da normal koşullu biçimlendirmeyle yapacağımız bir çalışma. Şimdi şöyle düşünelim. Şöyle bir alanımız var. Burada koşullu biçimlendirmede yeni kural, conditional formatting'de new rule dedik. Burada biçimlendirecek e, işlemini formülle yapacağız. Bu tür şeylere daha çok formülle yapmak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bir on gün aralığı var, beş gün var, yedi gün vesaire gibi diyelim. Özel şeyler. Bir de arkadaşlar tabi burada e, kendimiz e, karar veriyoruz her şeye diyelim. Şimdi buradaki, ama bunun hemen şeyini almamız lazım F dörtte, çünkü o zaman sadece bu hücre olur. Bu her biri tek tek anlamına gelir. Buradaki küçüktür bugünden dediğimizde today arkadaşlar Ee, ondan sonra e, bugünden küçük olan hepsi kırmızı olur. Buradaki yani eski tarih. Ancak acaba bugünle on gün arası dediğimizde bir ve sanki burayı bir eğer gibi düşüneceğiz. Çünkü sonuçta burada mantıksal şeyler. Bugün eksi ondan küçük olan, bugün ve ona küçük ve eşit olan, ayrıca yine buradaki değer, isterseniz aynen kopyalayabiliriz. Biraz bu işlerin işte dediğim gibi inceliklerini verelim. Ve normal bugüne eşit ve küçük. Tabii o zaman ne yapmamız lazım? Şunu büyüktür diyeceğiz. Bugün eksi ondan büyük ve eşit bugüne, yani son on gün ise mavi olsun. Arkadaşlar yaptık. Şöyle yapayım. Tamam. Mesela bir tane daha yapalım. Bugün şu anda ben size göstereyim. Eşittir bugün yazdığımızda. Bugün ayın on Aralık arkadaşlar. Mesela yedi Aralık yazayım buraya da on iki diyeyim. Hatta bir Aralık diyelim. on iki, on beş. Bakın o da yandı. Güzel. Çok eskisini yapayım. Mesela iki bin on beş. Herhalde ona ilişkin bir şey görülmeyecek. Evet. Peki ondan eskileri de kırmızı yaptırtalım. Evet arkadaşlar. E, bu tür şeyler ne için yararlı olabilir? Kişiler genelliğinde diyor ki genellikle işte bir şeyim olsun, şunu direkt bulsun bana söylesin. Yani o tür şeyler V B A programlamayla ekran şu. Oysa hesap tablosu mantığı bunu gerektiriyor. Sizler bakın bir tablonuza hep renkleri kullanıyorsunuz değil mi? İşte bakın hemen renklerle ayırmak. Birazdan bunu sıralayacağız. Belki en bak gecikenleri yukarı al diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Ee, bu sefer küçüktür e, neyden? Bugünden. Ee, bugün eksi ondan küçük olanları, yani iyice eski olanları da kırmızı yapalım. İki tane var. Şurayı tabi makine diyelim. Evet. Çok güzel. Peki çarpı olduğunda yeşil olsun nasıl yapalım? İşte onun için offset'e ihtiyacımız var. Kaydıra. Ona da arkadaşlar söyledik. Ee, diğer videomuzda var. Kaydır dediğimiz mekanizma bir yere bakıp, şöyle örneklemiştik. Yine bir kere daha örnekleyeyim. Kaydır için yapıyorum. Mesela burada iki var. Burada dört olsun. Onun üstünde de bir olsun diyelim arkadaşlar. Siz burada ne yapabilirsiniz? Ee, bununla bunu toplayabilirsiniz.
Tamam. altı. Hay onunla değil de M dokuzun kaydır offset. M dokuzun bir üstünde iki yanı gibi. Bakın satır. Şimdi aynı satır sıfır. Bir alt satır bir. Bir üst satır eksi bir. Sütun sıfır ise aynı sütun. Bir sütun sağ. Eksi bir, bir sütun solda demektir. Biz sıfır verelim. Şimdi bakın ne yapacak arkadaşlar? bir ile toplayacak bunu. Demek ki M dokuzu bu sefer referans kullandık. İşte kaydır böyle bir şey arkadaşlar. O zaman geldik. Buraya bir şey yazıyoruz. Solunda X varsa formatı kaldır. Bu arada arkadaşlar tabii ben bu kullanımlara benzer bir şey yapıyordum. Bu kullanımda aslında hemen bunu hazırlarken düzenledim. Yani farklı çözümler de bulunabilir. Farklı formüller de yazılabilir. Hani benim e, çalışmalarım hiçbir zaman için mutlaka ben bir tipik bir şeyse seçilebilir. Zaman içerisinde değiştirilebilir ama yani illa böyle olacak diye bir şey yok. Bunlar tipik kullanımlar. Sizler farklı şeyler düşünebilir, yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben de zaman içinde kendi şekillerimi değiştirmeye ve da daha uygunlarını, daha pratiklerini bulmaya çalışıyorum. O zaman kaydırı buraya, offset'i burada kullanıyorum. Eğer bunun karşıtındaki ee, bunun sabiti kaldırıyorum. Çünkü her biri için tek tek aşağı doğru inecek anlamında. Bunun e, bir sağındaki aynı satırda bir sütun sağında eşittir x varsa o da yeşil olsun. Evet, e, böylelikle e, yaptık. Bir tanesine x koyalım. Evet, onun kaldığını gördük. Peki bunlar nasıl uygulanacak buraya? Çok kolay. Bunlar sonuçta bir biçimdi, unutmayalım. O biçimi aldım. Yani formatını aldım. E, fırçayla diğerine uyguladım. Bakın buradan bir çarpı koyalım. Onu da yeşile boyasın. Peki başka ne yapabiliriz? Bakın burayı komple ne yapabiliriz? Hani bunun on iki aylık e, sıralandığını düşünelim arkadaşlar. Sıralayabiliriz. Çünkü bu renkler zaman içerisinde doldu. Daha önce onu yapmamıştık. Bunları diyebiliriz ki bakımlara göre birinci bakımdan, ikinci bakımdan kaç tane varsa üçüncü bakımdan kırmızıya göre, tabi en üstte birinci bakım diyorum arkadaşlar. Ee, ekleriz sonrasını, sorun değil. Hani mantıklı bir şey yapalım. Değere göre değil, renge göre arkadaşlar. Kırmızılar en üstte gelsin. Hani biz burada amacımız geciken günleri bulmak ya.
Hani bakın ta altıncı aydan kalmış, hani bu nedir gibisinden çarpı koyup e, tabi eğer olay varsa açıklama yazarız. Neden gelmedi, neden olmadı diye. Evet, renkler bazında üçüncü bakımda herhangi bir renkte kullanılmamış zaten. Yani düzenler, bakın en üstte jeneratör geldi mi geri yapayım. Başka bir şey vardı. Komatsu dört yüze bakalım. Bakın bayağı yukarı çıktı. O zaman bir gündeme geldi. E, te, şey yapıldı bakımı gibi çarpılandı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, bir hesap tablosu mantığı, bir koşullu biçimlendirme aracımız var. Biz onunla yaklaşan tarihleri kontrol etmeye çalışıyoruz. Sıralıyoruz, renklendiriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Belki filtreleyebileceğiz bir anlamda. Evet arkadaşlar, tabii filtre de kurulabilir. Yani birinci bakımdakiler mavi olanlara gelsin gibi. Çok güzel. Ee, buraya değil de filtreyi şuraya kuralım. Evet, bakın arkadaşlar, bunda renge göre filtre deyip sadece mavi olanları görmek gibi düşünebiliriz. Tabii sütun bazında diyelim. Evet, yani tamamını doldurabilirsiniz. Ha, bunlar tarihler. Yani düşünün bugün e, ileriye doğru çeşitli e, not edilmiş tarihler, denetim günleri olabilir, bakım günleri, ziyaret olabilir, günler olabilir. Hastaysa ona göre işte e, gelmesi gereken günler, üyelik olabilir, dernek çalışmamız olabilir, aidatlarımız olabilir, ödemelerimiz olabilir arkadaşlar. Bu şekilde ana amacımız tarihlerle renkleri ortaya koyan bir takım tablolar hazırlamak. Evet arkadaşlar, bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.